Nereye gidiyoruz? Otobüsü seviyorum. Hadi gidelim. Wow, bak. Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor, şehre doğru. Dönüyor. Otobüsün kornası düt düt düt, düt düt düt, düt düt düt. Otobüsün kornası düt düt düt, şehre doğru. Düt düt. Otobüsü seviyorum, seviyorum. Düt düt. Yağmur damlalarını görüyorum. Wow, baksana. Otobüsün sileceği fış fış fış, fış fış fış, fış fış fış. Otobüsün sileceği fış fış fış, şehre doğru. Fış fış fış. Yağmur yağıyor. Yağmuru da çok seviyorum. Otobüste bebekler agu agu agu, agu agu agu, agu agu agu. Otobüste bebekler agu agu agu, şehre doğru. Agu agu agu. Otobüste bebekler baloncuk üflüyor, baloncuk üflüyor, baloncuk üflüyor. Otobüste bebekler baloncuk üflüyor, şehre doğru. Aa, bir tane yaptım. Aa bak, patlat patlat. Hadi yakalayalım. Yakaladım. Otobüste bebekler aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Otobüste bebekler aşağı yukarı, şehre doğru. Aşağı yukarı. Yukarı, aşağı yukarı. Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor, şehre doğru. <laughs> Eğlenceliydi. Ne yaptığıma bak. Aa, çok havalıydı.